Amerika'nın sesine konuşan Andre Carson, Müslümanların Amerikan toplumu içinde daha olumlu bir imaj çizmeye çalışmasının gerekli olduğunu söyledi. Güvenlik güçlerine yardım eden birçok Müslüman bulunduğunun altını çizen Carson, bu sayede birçok saldırının önlendiğinin altını çiziyor. Carson'a göre bu tür haberler maalesef yeterince konuşulmuyor.
America is ours.
Biz de Amerikalıyız. Müslümanlara yapıştırılan olumsuz etiketi üzerimizden atamadığımız sürece ayrımcılıkla karşı karşıya kalmaya devam etmemiz ne yazık ki kaçınılmaz.
Carson, fen dersi için evinde yaptığı dijital saat projesinin öğretmeni tarafından bomba sanılması üzerine tutuklanan 14 yaşındaki Müslüman lise öğrencisi Ahmet Muhammed olayını hatırlattı. Okul müdürü ve polis tarafından sorgulanan Ahmet Muhammed daha sonra elleri kelepçeli olarak karakola götürüldü. Bölge Emniyet Müdürü Larry Boyd, CNN televizyonuna saatin bomba olmadığının anlaşılmasından sonra güvenlik ekiplerinin Muhammed'in saati okulda paniğe yol açma amacıyla getirip getirmediğini incelediklerini bildirdi. Boyd, sahte bomba yapmanın da yasalara aykırı olduğunu söyledi. Temsilciler Meclisi'ne seçilen ilk Müslüman milletvekili olan Keith Ellison da Amerika'nın sesine Muhammed'in aslında kendi yaşında olan her çocuğun yapması gereken bir ödev yaptığını ancak suçlu muamelesi gördüğünü söyledi. Dünyanın her yerinde ön yargılı insanlar bulunduğunu vurgulayan Ellison, bu durumun sadece Amerika'ya özgü olmadığını belirtti.
This is not a static situation. In a
Ama bu değişmeyecek bir durum değil.
people of other faiths
Amerikalı Müslümanlar gibi diğer inançlara sahip birçok kişi de zorlanıyor.
are being we are reaching out and moving forward, building bridges to make sure that
Ahmet Muhammed gibi gençlerin bu tür bir saat projesi yapabilmesi, daha yaratıcı ve yenilikçi olabilmesi için farklı gruplar arasında köprüler kurarak ilişkilerimizi ilerletmeye ve kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
to build that be creative and innovative. This young man is doing what we want them in the world across the United
Ahmet'in hikayesi sosyal medyada hızla yayılırken okul değiştiren lise öğrencisine verilen destek de arttı. I Stand with Ahmet başlığı Twitter'da 1 milyondan fazla kullanıldı. Başkan Barack Obama Ahmet'i Beyaz Saray'a davet ederken Facebook kurucusu Mark Zuckerberg de Ahmet'le tanışmak istediğini yazdı. NASA'dan bir bilim adamı da Ahmet'ten kendisiyle olası bir iş görüşmesi için birkaç yıl sonra irtibata geçmesini istedi. Ahmet ayrıca Google'dan da davetiye aldı. Teksas valisi Greg Abbott da polisin çocuğu tutuklamasının yanlış olduğunu söyledi. Müslümanların aslında Amerika'ya daha yararlı olabileceğini söyleyen Ellison, yaptıklarının halk tarafından da bilinmesiyle ortamın çok daha iyi hale geleceğini söyledi.
Amerika'nın az gelirli bölgelerinde Müslümanların kurup işlettiği 30'dan fazla sağlık kliniği bulunuyor. Çeşitli inançlardan birçok kişi bu kliniklere giderek sağlık hizmeti alabiliyor. Birçok Müslüman ofislerde çalışıyor, bedava hukuki danışmanlık hizmeti sunuyor ve iş yeri kurarak istihdam sağlıyor. Bunları herkesin bilmesi gerekir.
Bazı Müslüman örgütler korku ortamı oluşturularak Müslüman toplumuna karşı artan şüphecilikten şikayetçi. Amerika İslam İlişkileri Konseyi, İslam diniyle ilgili olarak nefret ortamı oluşturulmasını eleştiriyor.
Ancak Ellison, Amerika'da olumlu düşünen adil insanların sayısının Müslümanlarla diğer grupları kötü olarak göstermeye çalışanlardan fazla olduğunun altını çizdi.
Bu ülkeyi seviyorum. Birçok kişi de beni destekliyor. Birçok okul sistemi Muhammed gibi bir öğrencisi olmasından gurur duyar. Geri çekilmemeli. Nefret söylemi yayanlara, yobaz ve zorbalara aldırmamalıyız.
Temsilciler Meclisi'nin iki Müslüman üyesi Amerika'daki Müslüman toplumunun da Latin, Siyah, Yahudi, Japon, İtalyan ve diğer toplumların yaşadığı zorluklarla mücadele ettiğini söylüyor. Ahmet Muhammed'in evinde yaptığı dijital saat yüzünden tutuklanmasından sonra Washington'da bir panel düzenlendi. Indianalı Demokrat Andre Carson ve Minnesota'lı Demokrat Keith Ellison olay hakkında sorulan soruları yanıtladı. Andre Carson, Amerikan toplumunu oluşturan çeşitli grupların benzer sıkıntılar yaşadığına dikkati çekti.
Just as the struggles that we saw with the African American community,
Siyah Amerikalıların yaşadığı mücadeleyi Latin Amerikalıların da yaşadığını görüyoruz. Müslüman Amerikalılar da Yahudi, İtalyan, İrlandalı veya Japonlar gibi diğer toplumların yaşadıklarına benzer sorunlarla karşı karşıya. Bu durum bütün dünyaya, Müslümanların da bu ülkelerin bir parçası olduğunu ve onlardan da bilim adamı, mühendis, avukat ve doktorlar çıktığını gösterebilmemiz için bir fırsat sunuyor.
Temsilciler Meclisi üyesi Keith Ellison da hala yapılacak çok şey var derken toplumda birçok cahil insan bulunduğunu ancak bunun değiştirilebileceğini vurguladı. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.